Mini Euro 2014'te grup mücadelelerinde ilk maçımızı yaptık. Rakibimiz İngiltere'ydi. 2-1 öne geçmemize rağmen son dakikalarda yine artık şey mi diyelim, Türk olmanın, Türk futbolunun bir kaderi mi diyelim, geriye düştük ve 3-2 maçtan mağlup ayrıldık. Yine yorumcularımızdan Cem Durul ve Rafi Danon var. Cem Bey'le başlayalım yine. Cem Bey, ne denir bilmiyorum ama.
Valla şu 80. dakikalardan sonra futbolda 30. Dakikadan sonra da halı saha futbolunda bir silseler belki dünya şampiyonu olacak Türkler. Gerçekten biz işte dünkü Galatasaray, bugün Galacticos. Yani olacak iş değil. Oyunu rakip yararına tutup kalecimizi rahatlatmayı, defansımızı rahatlatmayı, nefes almayı bir türlü beceremiyoruz. Bugün de mağlup ayrıldık. Tabii ki grup hakkındaki yorumlarımızı birazdan konuşacağız ama bu maç için hakikaten söyleyecek şey ders almalıyız. Yani şanssızlık diyemeyeceğim.
Evet, Rafi Bey, sizin görüşler nasıl?
Valla görüşler şöyle, tek görüşüm var benim. Hep söylüyorum. İzmir'e döndüğümüzde de konuşuyoruz insanlarla. İşte nasıl bir ortam var, nasıl bir organizasyon oluyor. Gerçek Avrupa Şampiyonası işte maalesef bizim ülkemizde oynanan futbolun gerçekleri burada değil, aynı değil. Evet çok iyiydik ama sonuç olarak burası farklı bir atmosfer. Güç, teknik her şey lazım. Şimdi bir de aynı gün akşam ikinci maçımız var. Onu da birazdan değerlendireceğiz gerçi ama şimdi İngiltere'ye yenildik. Cem Bey'le maç arasında konuşurken Cem Bey bana geldi şey dedi. Maç 1-1'di. Rafi Bey dedi 1-1'e razı mısın dedi. Razıyım dedim.
Keşke öyle olsaydı.
Yani bakın dikkat çeken iki nokta var. İki free kick atıyoruz, iki gol atıyoruz. Normal golümüz yok. Mücadele ediyoruz ama pozisyona bir iki pozisyona girdik ama ya başka bir dünya burası. Ben başka bir şey demiyorum yani.
Tabii ki normal.
Gerçekten kolay değil, kolay değil. Yani çok iyi motivasyon, çok güç lazım, her şey lazım. Oyuna son dakikaya kadar vermemiz lazım. Almanya'ya dün yediğimiz golü gördünüz. Son saniye golü yiyoruz çünkü konsantreden kopuyoruz. Yani bir şeyler oluyor, ne oluyorsa. Dakika 37 idi. Dakika 3 dakika var maçın bitimine 2-1 öndeyiz. Nasıl yiyoruz o iki golü? Yemememiz lazım. Yani bir 10 numaraları vardı gördün. Peter Crouch'a benziyor. Adam alıyor gidiyor güçlü indiriyor stopere bağlıyor kendini. Çok yıpratıyorlar. Biz Türkiye'de böyle oynamıyoruz. Bir gerçeği konuşalım. Hep bana diyorlar işte temkinli konuşuyorsun, şöyle konuşuyorsun. Ama ben gerçekleri konuşuyorum. Final, minal, zor final arkadaşlar. Yani final zor. Çeyrek final oynarsak çok büyük başarı.
Ona birazdan geleceğiz. Hemen bağlayalım. Yine son dakika golüyle mağlup olduk dediğimiz gibi. Akşamki maça geçmek istiyorum ben. Akşam önemli bir mücadele bizi bekliyor. Mutlak galibiyet lazım gruptan çıkmak adına. Hatta lider çıkmak adına.
Grupta iki maç, biri İspanya, biri Çek Cumhuriyeti. Yaralı bir Çek Cumhuriyeti. 3-0 mağlup çıktılar ilk maçtan. Çok büyük şok. Turnuvanın en büyük sürprizi. İspanya ilk maçın morali var. İşimiz şöyle zor çünkü rotasyonumuz yok. Oyuncularımızın yaş ortalaması oldukça yüksek. Bu akşam ikinci maçımızı oynayacağız. Kader niteliğinde bir maç. Mağlubiyet bizi oldukça riske sokar. En az bir beraberlik, mümkünse bir galibiyet lazım bu akşam İspanyollar karşısında. Tam bizim gibi bir takım oynayacağız bu sefer. Fizik olarak birebir oynayabileceğimiz, teknik olarak kafa kafaya tam bir İspanya La Liga maçı izleyeceğiz bu akşam bana göre Türkiye ile İspanya arasında. Biraz %50-50 şansları görüyorum. Artık biraz futbolun şans faktörünün öne çıkacağı maç.
Murat da eksikti. Akşamki maçta büyük ihtimal oynayacak.
Murat Özatak bugün önemli eksik. Zaten buraya gelirken Zeki bildiğin gibi babası vefat etti bir gün önce, gelemedi. Onun dışında birçok eksikle geldik buraya. Murat bu takımın en önemli topu tutabilen, ileri götürebilen ve oyunu sakin tutabilen elemanı ki son 3 dakika biz mağlupken içeride olsa çok farklı olur. Murat Özatak'ın öyle bir tecrübenin içeride olmayışı sıkıntıydı. Akşam onun kafileye katılacak oluşu.
Son dakikalarda girdi ve iki tane de pozisyon yakaladı.
Yedikten sonra son 30 saniye bir girdi, iki pozisyon yakaladık. Gerçekten önemli bir silah. Profesyonel düşünen bir isim. Bize lazım kesinlikle. Murat Özataklı bir Türkiye'nin %1 fazla şansı var İspanya'da.
Evet Rafi Bey, akşamki maç için sizin yorumunuz ne olacak? Gerçekten 3 puana muhtaç olduğumuz bir maç gruptan çıkmak adına.
Evet, İspanya'yı seyrettik. 3-0 galip geldi dün akşam. Mutlak galibiyetle çıkıyoruz. En kötü en kötü bir puana. En kötü ihtimal bir puana çıkacağız. Ki yarın Çek Cumhuriyeti'ni yenersek bir de şöyle bir şey var. En iyi 4 3. de bir üst tura çıkacak zannediyorum. Onu da kaçırmamak lazım. Yenilmememiz lazım. Artık mağlubiyet bitti. Çek Cumhuriyeti biliyorsun beşer beşer oyuncu değiştiriyor. 10 dakikada 25 oyuncu falan değiştiriyor. Bizde oyuncu değişikliği zaten az. Yaş ortalamamız yüksek. Kadro kısıtlı. Sakat da var. Hayırlısı diyorum. Hayırlısı diyorum. Allah yardımcımız olsun. Kolay olmayacak ama bu olmayacak demek de değildir. Ben inanıyorum. Akşama en azından yenilmeyeceğimizi düşünüyorum.
Bakalım akşamki maçtan sonra göreceğiz. Bağlantılarımız devam edecek. Çok teşekkürler. Evet, şimdi de maçın ardından Deniz Durul'la beraberiz. Deniz Bey, futbolcularla birebir iç içeydiniz maç boyunca. Neler söyleyeceksiniz? Mağlubiyetle başladık.
Valla Türk klasiği diyeceğiz herhalde. İlk yarı 1-0 öndeyken ilk yarının bitmesi 2 dakika kala beraberlik golünü yedik. Yenmeyecek bir gol yedik. Hatadan yedik ki maç öncesi hakikaten bu konuda da konuşmuştuk. Çünkü bu golü dün de Almanya dostluk maçında da böyle bir gol yedik. İkinci yarı hakikaten daha iyi. Aslında ilk yarı berabere bitti ama biraz da şansımız da çünkü İngiltere bizden daha iyi oynadı ilk yarı. Bunu kabul etmek gerekiyor. Ama ikinci yarıda da Çok değişik bir Türkiye vardı sahada. Daha çok gol pozisyonuna giren, daha çok atak yapan, daha çok basan, daha çok önde oynayan ve rakibe daha az pozisyon veren bir Türkiye vardı. Dakikalar 36'yı gösteriyordu. Tabelaya baktık da skor 2-1'di. Yani 4 dakika kaldı dayanın dedik ama 4 dakikada işte Türk klasiği 2 tane gol yedik. Olmayacak goller yedik. Hele ki 3. golümüz çok iyi oynayan bir Altun'un yemeyeceği bir goldü. İşte büyük kaleciler böyle talihsiz goller yer diyelim. Ama ümidimizi kaybetmiyoruz çünkü İspanya ile maçımız var, Çek Cumhuriyeti ile maçımız var. Oyunculara da söyledik, gidin dinlenin dedik. Akşama çok daha saatiniz var önünüzde dinlenmek için. Akşamleyin çıkacaklar sahaya, artık kazanacaklar. Yani artık kaybetme lüksümüz yok. İnşallah Türkiye'nin gücünü gösterecekler ve maçı galip bitirecekler. Ben takımı canı yürekten kutluyorum.